Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün matematik derslerimiz sayfa elli iki ve elli üçü birlikte yapacağız. Çıkarma işlemleri yapacağız. Evet, altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. birden iki çıkmaz. Komşudan aldık, on bir oldu. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. Burada dört kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. altıdan dört çıktı, iki kaldı. Evet, sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşudan aldık. Burada on oldu. ondan dokuz çıktı, bir kaldı. Burada altı kaldı. altıdan beş çıktı, bir kaldı. beşten üç çıktı, iki kaldı. altıdan dokuz çıkmaz. Komşudan onluk aldık. on altı oldu. on altıdan dokuz çıktı, yedi kaldı. Burada sıfır kaldı. sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan aldık. Burası on oldu. ondan dört çıktı, altı kaldı. Komşuya verince dört kaldı. dördü de indiriyoruz. dört yüz altmış yedi. Evet, sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan aldık. on oldu. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Komşuya verince sıfır kaldı. sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan aldık on. ondan dört çıktı, altı kaldı. Komşuya verince yedi kaldı. yediden dört çıktı, üç kaldı. üçten de iki çıktı, bir kaldı. Evet, birden sekiz çıkmaz. Komşudan aldık. on bir oldu. on birden sekiz çıktı, üç kaldı. Komşuya verince dört kaldı. dörtten altı çıkmaz. Komşudan aldık. on dört. on dörtten altı çıktı, sekiz kaldı. Burası komşuya verince beş oldu. beşten iki çıktı, üç kaldı. beşten üç çıktı, iki kaldı. altıdan dokuz çıkmaz. Komşudan alıyoruz. on altı oldu. on altıdan dokuz çıktı, yedi kaldı. Komşuya verince burası sıfır oldu. sıfırdan iki çıkmaz. Komşudan aldık. onluk on oldu. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Evet, burası verince bir kaldı. birden üç çıkmaz. Yine komşudan alıyoruz. on bir. on birden üç çıktı, sekiz kaldı. Evet, burası da komşuya verince sekiz kaldı. sekizden de dört çıktı, dört kaldı. Devam. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır. sıfırdan çıkmaz. Komşudan aldık. on oldu burası. Bakın burası yok. Buradan alıyoruz buraya. Buradakini de buraya veriyoruz. Burası on oldu. ondan altı çıktı, dört kaldı. Buraya almıştı bir tane, bakın ondu. Buraya verince kaç kaldı? dokuz kaldı burası da. dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. Evet, bu da zaten ilk veren yedi olmuş oldu. yedi de aşağıya indirdik. yedi bin altı yüz kırk oldu. ikiden altı çıkmaz. Komşudan alıyoruz. on iki. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Burası komşuya verince iki kaldı. ikiden üç çıkmaz. Yine komşudan aldık. on iki oldu. on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Evet, komşuya verdiği için sekiz kalmıştı. sekizden beş çıktı, üç kaldı. Evet, bakın bunu verince buraya dokunmadık. dörtten de bir çıktı, üç kaldı. üç bin üç yüz doksan altı. Evet, tekrar ediyorum. Bakın burası alıyor on. Buraya veriyor. Burada dokuz kalıyor. Bakın burası on. Bu da buraya veriyor. Burada dokuz kalıyor. Ona göre düşünelim. En son buraya geldiğinde burası ne oldu? on oldu. ondan sekiz çıktı, iki. Evet, burası on olmuştu. Buraya verince bir tanesi burada dokuz kalmıştı. dokuzdan yedi çıktı, iki kaldı. Yine aynı şekilde bakın buraya verince dokuz kalmıştı. dokuzdan da dört çıktı, beş kaldı. Evet, ilk gönderen burası bakın. Burası altı kalmıştı. altıdan üç çıktı, üç kalmış oldu. üç bin beş yüz yirmi iki.
dokuzdan altı çıktı, üç kaldı. ikiden dokuz çıkmaz. Komşudan aldık on iki. on ikiden dokuz çıktı, üç kaldı. Evet bakın verdiği için komşusuna burası bir kaldı. birden üç çıkmaz. Komşudan alınca on bir oldu. on birden üç çıktı, sekiz kaldı. Evet burası da sevgili dört kalmış. Komşuya verince dörtten iki çıktı, iki kaldı. dörtten altı çıkmaz. Komşudan aldık on dört. on dörtten altı çıktı, sekiz kaldı. Bakın tekrar ediyorum. Burada bir tane binlik var. Buraya verince bakın on tane yüz oluyor. Birini buraya veriyor. Burası on tane onluk oluyor. Bakın dokuz tane burada kaldı. Buraya gelince on oldu. on bir tane verince burası dokuz kaldı. dokuzdan altı çıktı. Bakın ne oldu? üç kaldı. Burası da dokuz. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. Evet burası altı idi. altıdan altı çıktı. sıfır kaldı. Yani üç yüz otuz sekiz diye yazacaksınız. Devam edelim. Evet üçgeni önce bulmak için ne yapacağız sevgili öğrencilerim? üç bin sekiz yüz yirmi dörtten bin sekiz yüz on altıyı çıkartacağız. Çıkarıyorum. dörtten altı çıkmaz. Kalem değiştireyim. on dört. on dörtten altı çıktı. sekiz kaldı. Burada bir kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. sekizden sekiz çıktı. sıfır kaldı. üçten bir çıktı. iki kaldı. Yani üçgenimiz kaçmış? iki bin sekizmiş sevgili öğrencilerim. Şimdi üçgen yerine iki bin sekiz yazacağım. Kareyi nasıl bulacağım? iki bin sekizden bin sekizi çıkartırım. Bakın iki bin sekiz bin sekiz çıkınca zaten buranın bin kaldığını görüyorsunuz. Yapalım yine de. iki bin sekizden bin sekiz çıkartıyorsunuz. sıfır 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 bir. Evet ne oldu sevgili öğrencilerim? Şurası da bin olmuş oldu. Evet üçgeni ve kareyi ne yapmış olduk? Ayrı ayrı bulmuş olduk. Yani şuna şöyle üçgen diye yazarsınız. Buna da şöyle kare diye yazarsınız. Evet elli üç. Şimdi buraya dikkat edelim. Bakın şu işlemi alıp yukarıya veriyoruz. Yani bu e, nedir? Şurası eksilen. Eksilenden çıkan bu farklı. Farkla bakın şu ikisinin toplamı e, çıkarma işleminde ne yapar? Eksilerini verir değil mi? Bunu bize burada gösteriyor. Şu bakın aşağıdaki bin dört yüz otuz altı. Yazıyorum bakın bin dört yüz otuz altı. Yani şu e, eksilerin bakın burada ne yaptı? dokuz yüz yetmiş dört olarak bulacak. Yani işlem şu. Şu çıkanla farkın toplamı bize eksilerini verecek. Burada bunu gösteriyor. Bakın buradaki e, farkı yazdım. Bu çıkanı da bakın ne yapıyorum? dört bin beş yüz kırk iki. Buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Bu ikisini toplayınca da şurayı bulacağız. Yani şu ikisini topluyoruz burada aslında biz şu eksilerini bulmuş oluyoruz sevgili öğrencilerim. Yapalım şimdi. altı, iki daha sekiz, dört, üç daha yedi, beş, dört daha dokuz, dört, bir daha beş. Yani beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz aslında burası. Yine bakın yazıyorum. bin dört yüz on dört. Evet farkı da yazıyorum. Burayı pardon çıkanı üç bin iki yüz on dört. Mantığını pardon yanlış oldu.
Tekrar yapıyorum. Önce şunu yazıyorum. bin beş yüz kırk iki. Sonra şunu yazıyorum. üç bin iki yüz on dört. Yani şu ikisini şurada topluyorum. Şu, bakın okla gösteriyor zaten. Şunu da karşıya ne yapıyorum? Bakın şunu şu karşıya geçiriyorum sevgili öğrencilerim. Toplama işlemine dönüşüyor. Şu eksilerini buluyorum. dört iki daha altı. dört bir daha beş. beş iki daha yedi. üç bir daha dört. dört bin yedi yüz elli altı. Evet, yazıyorum bakın. bin elli sekiz. Evet, şunu yazıyorum şimdi. iki bin dört yüz yirmi beş. Toplayacağız. Şu eksilerini bulacağız. sekiz beş daha on üç. Elde var bir. beş iki daha yedi. Bir de elde sekiz. Elde bitti. dördü yazdım. üçü yazdım. üç bin dört yüz seksen üç. Evet, buraya geldiğimizde de sevgili öğrencilerim. Şimdi mantığı önce anlayalım. Bakın şu eksilen. Yani şöyle beşten mesela üç çıkınca nasıl iki kalıyor? Ya şu en büyük olan çıkarma işlemi. Buradan üç çıkınca iki kalır. beşten de iki çıkınca üç kalır. Bunu gösterecek şimdi sevgili öğrencilerim. Bakın bu sefer eksilenden bakın şu farkı çıkartınca da ortaya bulacağız. beşten iki, üç çıkınca iki. Bu sefer beşten ikiyi çıkartacağız. Şu aradaki üçü bulmuş olacağız sevgili öğrencilerim. O zaman nasıl yapıyoruz bakın şimdi. yüz seksen dokuz önce şuraya yazalım. Evet, şu eksilen en büyüğü yine yazıyoruz. Bakın üç bin yedi yüz seksen bir. Buradan da şunu çıkartınca ortaya bulacağız. bin altı yüz doksan. Bu kadar basit. birden sıfır çıktı bir. üç sekizden dokuz çıkmaz. Komşudan aldık. on sekizden dokuz çıktı dokuz. Burası kaç kaldı? altı kaldı. altıdan altı çıktı sıfır. üçten bir çıktı iki. Burası da iki bin doksan bir etti. Ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, bakın bunu aynen yazıyoruz. dört bin altı yüz on sekiz. Bu sefer bunu çıkartıyoruz. iki bin yedi yüz on dört. sekizden dört çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. altıdan yedi çıkmaz. Komşudan aldık. Şurası on altı oldu. on altıdan yedi çıktı dokuz. Komşu evinde üç kaldı. üçten iki çıktı bir. bin dokuz yüz dört de burası. Yazıyorum yine eksilene. sekiz bin altı yüz on dokuz. Buradan da bakın şunu çıkartacağız. üç bin iki yüz altı. dokuzdan altı çıktı üç. birden sıfır çıktı bir. altıdan iki çıktı dört. sekizden de üç çıktı beş kaldı. beş bin dört yüz on üç aradığımız cevap. Evet, şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Sıfırdan bakın altı çıkmaz. Komşudan aldık on. ondan altı çıktı sevgili öğrencilerim. Ne oldu? dört kaldı. Böyle de yapabilirsiniz veya gerçi iki tane bilim var. Böyle yapalım. Devam edelim. Burası bakın komşu evinde burada kaç kaldı? sıfır kaldı. sıfırdan B çıkınca beş kalmış. Demek ki B kaçtır? Mesela artık on olduğu için burası. ondan kaç çıkınca? beş çıkınca değil mi? O zaman B'miz kaçtır? beştir. Evet, ondan beş çıktı, beş kaldı. Bakın dört komşuya verince burada kaç kaldı? üç kaldı. üçten altı çıkmaz. on üçten altı çıkınca yedi kaldı. Burası bakın bir eksilmiş.
Değil mi? Bakın dört, üç daha ne yapıyor burası? yedi idi sevgili öğrencilerim. Ama sekiz olacak ki bir tane komşuya verince burada ne olmuş olsun sevgili öğrencilerim? yedi kalmış olsun. Yani bakın sekiz komşuya verdik. yedi kaldı. yediden de dört çıktı. üç kalmış olması için. O zaman A'ya da sekiz yazacaksınız. Devam edelim. ikiden sekiz çıkmaz. on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. Bırakın komşuya verince burası artık iki kaldı. ikiden kaç çıkarsa üç kalır. Böyle bir şey olamaz. Komşudan alacak. on ikiden kaç çıkarsa üç diyeceğiz. on ikiden kaç çıkarsa dokuz çıkarsa değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman burası dokuz. Burada bakın bir eksik düşüneceğiz. yedi, üç daha on. Bakın on birin biri gibi düşüneceğiz ki komşuya vermiş olduk. on kaldı. O zaman D'yi de ne yapacağız? bir diye yazacağız. Bakın on bir komşuya verdi, on kaldı diyeceğiz. ondan yedi çıktı üç. Evet burası bakın ne oldu? Bu da komşuya verdiği için sevgili öğrencilerim sekiz kaldı. sekizden de üç çıkınca beş kalmış oldu. Devam. T'den iki çıkınca sekiz kalmış. Yani on olması için buranın kaç olması lazım? sıfır olması lazım değil mi? onun sıfırı diye ne yapacağız? Söylemiş olacağız. Evet ondan iki çıktı sekiz kaldı. Komşuya verince burada sıfır kaldı. sıfırdan yedi çıkmaz. Yine komşudan alıyoruz. ondan yedi çıktı üç kaldı. Komşuya verince iki kaldı. ikiden altı çıkmaz. on ikiden altı çıktı. Yani burası sevgili öğrencilerim verince sevgili öğrencilerim ne olacak? Bu dört, iki daha altı. Verince altı kalması için kaç olması lazım? yedi olması lazım ki bakın yedi komşuya verdik altı. altıdan dört çıktı iki kalmış olsun. Devam. G'den altı çıkınca altı kalmış. O zaman G'nin kaç olması lazım? Böyle bir şey olmaz. Burası ne olur? on ikinin ikisi deriz buraya. ikiden altı çıkmaz. Ne oldu? on ikinin e, demek için iki olması lazım değil mi? O zaman şöyle G'ye iki yazacağız. Evet on ikiden altı çıktı altı kaldı. Bakın on buraya verince burada kaç kaldı? dokuz kaldı. dokuzdan dört çıktı beş kaldı. İşlem tamam. Evet bakın bu sıfır buraya vermiş. C'yi düşünelim şimdi. Bakın sekiz dört daha on iki. Buraya verince on iki olması burası kaç olur? on üç olması lazım değil mi? üç olur. üç bakın. üç komşuya verdi iki kaldı. ikiden sekiz çıkmaz aldı. on ikiden sekiz çıktı dört kaldı değil mi? O zaman C'mizi kaç bulduk? üç bulmuş olduk. Evet komşuya verince burada sekiz kaldı. sekizden de H çıkınca üç kalıyorsa H kaçtır burada? beştir diye yazarsın. sekizden de beş çıktı. üç kalmış oldu. Evet burası biraz zor. Dikkat edelim. Tekrar tekrar izleyelim. üçten N çıkınca yedi kalmaz. Ee, yani on üçten kaç çıkınca yedi kalır? on üçten altı çıkınca değil mi sevgili? Burasını ne yapacaksınız? altı yapacaksınız. Evet. altı ise iki buraya verince kaç kaldı? bir kaldı. Evet komşudan aldık. on birden sekiz çıktı üç kaldı. Çok güzel. Bakın burasını bir yüksek hesaplayacağız. Komşuya verdi çünkü. yedi altı daha bakın kaç? on üç. Bunu biz şöyle dört yapacağız ki on dört komşuya verince on üç. on üçten yedi çıkınca altı kalmış olacak. O zaman L'miz kaçmış? dörtmüş sevgili öğrenciler. Evet bu bakın yine bu da komşuya verdi. dört iki daha altı. Bunu yedi yapacağız ki komşuya verecek. altı kalacak. altıdan dört çıktı. iki olsun diye. O zaman K'mıza da yedi diye ne yapacağız? Yazacağız.
Evet, zor bir soru daha. dörtten sekiz çıkmaz. on dörtten sekiz çıktı, altı kaldı. Burasını verince kaç kaldı burası artık? sıfır kaldı. sıfırdan R çıkınca dört kalması için bunun kaç olması lazım? Yani ondan dört çıkarsa değil mi sevgili öğrencilerim? altı kalır. O zaman R'ye biz ne yapacağız? dört diye yazacağız. Evet bakın altı, beş daha on bir. Komşuya verdiği için bunu on iki yaparız. Komşuya verince bir kalır. on birden altı çıktı, beş kalır. M'ye o zaman iki diye yazacaksınız. Evet bu sekiz komşuya verdi, yedi kaldı. yediden kaç çıkarsa iki kalır. V'ye de burada ne yapacağız? Bakın beş olduğunu bulmuş olacağız sevgili öğrenciler. Evet bu kısmı biraz zor sevgili öğrencilerim. E, lütfen tekrar tekrar izleyelim, anlamaya çalışalım. Önce kendimiz çözmeye çalışalım. Sonraki derslerde görüşelim. İstediğimiz sayfaları lütfen yazalım. Abone değilsek abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.